Evet efendim, en önemli mekanda bulunuyoruz. Büyükyapalak'tayız. Elbistan Büyükyapalak'ta aile kabristanının bulunduğu mekandayız. Her buraya geldiğimizde kendi şahsım olarak ilk uğrak noktalarımdan bir tanesi aile mezarlığı, aile kabristanı. Burada kardeşim, bu tarafta babam, bu tarafta aile efratları, bu tarafta da komşuların, yani bir dönem ekmek paylaştığın, ekmek bölüştüğün insanların dün birlikte aynı sofraya oturup aynı ortamda sohbet ettiğin, çay kahve içtiğin insanlar bugün bu toprağın altında yatıyorlar. Ya mezarlıklar insana ölümü hatırlatıyor. Yani dünyanın geçici bir alan olduğunu hatırlatıyor. Ama ölmeyecekmiş gibi insanlar, hepimiz bir hırsla yaşıyoruz hayatta. Bu tarla benim olsa, bu takım benim olsa, bu ev benim olsa, bu araba benim olsa. Ama giderken kimsenin bir şey götürdüğünü kimse tanık olmamış. Giderken neyin varsa elinde, bana ait dediğin neyin varsa bırakıp gitmişsin. Bunun için hani diyorlar ya, çok klişe bir söz, bir söylem. Mal da yalan, mülk de yalan, bu dünyada az da sen oyalan diye. Sözün vücut bulduğu bir alan, herkesin ebedi istirahatgahı, ebedi mekanı. Hani diyor ya, ölüm, yani siz kristal bir kavanozun içine girmiş olsanız bile ölüm sizi mutlaka gelip ziyaret edecek. Hiç yanlışlıkla unutulan olmamış. Vakti saati gelen, yani bu dünyada telaşını bitirmeden, yani bu dünyada işlerini tamamlayıp da göçen var mı? Kimse yok. Yani bu dünyada bugün varsın, yarın yoksun.
Bu vesileyle mezarlık ziyaretlerini çok önemsiyorum. Yani sadece tanıdık olduğu yerler değil, tanımadığım yerlerde de mezarlık ziyaretlerini önemsiyorum. Yani ölümü hatırlatma adına da seviyorum. Bugün bu coğrafyada, doğduğumuz topraklarda, aile kabristanında olmaktan, bunları ziyaret etmekten, komşularımın mezarlarını ziyaret etmekten gerçekten çok mutluyum. Kıymetli dostlarım, sevgili takipçilerimiz, hayat akıp gidiyor. Yani bu vesileyle bir 6 Şubat'ta bir deprem yaşandı, kıyamet koptu. Elbistan üst bölgesiydi. 11 ilimiz, ilçelerimiz, beldelerimiz 50 bin resmi verilere göre 50 bin sevdiğimiz insanları toprak altına koyduk. Bu nedenle ölüm insana çok uzak değil. Yani ölümden kaçacak bir durumumuz yok. Korkacak bir durum yok. Allah bu hayatın da ölümün de şereflisini versin. Yani eninde sonunda bu alanları, buraları ziyaret edip ebedi istirahatgah olarak kullanacağız. Yani buraya nereye gidersen git, ne yaparsan yap, buradan mutlaka bu son yolculuğunu burada tamamlayacak insanlar. Bu vesileyle aramızdan ayrılmış, toprak altına koyduğumuz evlatlarımız, annelerimiz, babalarımız, sevdiklerimiz, komşularımız, şu asri mezarlıkta yatan herkesin mekanı cennet olsun. Umarım Rabbim onları cennetiyle ödüllendirir. Hepsi de Peygamber Efendimiz'e komşu olsunlar. O yüzden buradan yani bu ziyaret, yani mezarlık insanı kendini muhasebe yapmaya zorluyor. Muhasebe yapmak gereksinimi duyuyor insanlar.
Yani şuraya baktığımızda bir gün bizim de üzerimize toprak atacaklarını unutmamak lazım. Geride bıraktıklarınız ailenin devamı olan çocuklarınız veya yakınlarınız, ya o kadar çok mezar vardır ki başına gelip Fatiha okuyabilecek adamın kimsesi kalmamış. Yahut olanların da birçokları mezarlığı bilmiyor. Belki babasının yattığı mezarı bilmiyor, anasının yattığı mezarı bilmiyor. Yani bağlar kopmuş, samimiyetler kopmuş, birliktelikler kopmuş. Yani dua, tabii ki nereden okursan duayı gönderirsin. Duanın adresi yok, ikametgah yok, yer yok, koşul yok. İstanbul'da da okursan buradaki yatanlara duan ulaşır. Samimi dua, Allah kabul etsin herkesin duasını. Ama buralara gelip bu coğrafyada gezerken insanın aile mezarlığını, komşularının mezarlığını ziyaret etmek gerçekten çok güzel. Çok duygulanıyorum. Dedim ya, o kadar tanıdık tabelalar var. Yani bütün hikaye kısacık bir tabelaya, kısacık bir tabelaya yazılıyor. Bütün hikayem bu. 50 sene yaşamışsın, 60 sene yaşamışsın, 90 sene yaşamışsın ama bir mezar taşına artık bütün hikayeyi buraya sığdırıyorlar. O nedenle dünyada yaşarken iyilikten, güzellikten başka götürecek hiçbir şey yok. Ne kadar malın mülkün varsa unutma ki hepsinin bekçisi sensin. Bekçiliğini yapıyorsun. Sana ait olan bir şey yok. İnsanın yani canı bedeninde emanet. Yani onun için hırs için kimseleri kırmayın. Hırs için ailenizde, yakınlarınızda, komşularınızda kötü olmayın. Tarla takım için, bir karış yer için onu kendine menfaat sayarak kar saymayın. Bak buralar hep dün beraber olduğumuz insanlardı. Çoğu. Ama şu an yoklar. Biz de buralara, ebedi evimiz burası. Ebedi yerimiz burası. Yani Allah mekanları cennet olsun yatanların. Allah kalanlara sağlıklı, sıhhatli uzun ömürler versin. Yani dünyada bence insanı insan yapan samimiyeti ve vicdanıdır. Eğer bunlar yoksa Yani o konunun ve o kişinin insan olduğu da konuşulmaz. Yani insanda en önemli haslettir vicdan ve merhamet. İyilik işte, malını mülkünü geride bırakıyorsun. Geriye seninle beraber götürdüklerin, vaktiyle yaptığın iyilikler, güzellikler. Ötesinde kimse mezarın içine seninle beraber malını, mülkünü, paranı, pulunu koymuyor. Koysa da zaten bir anlamı yok, bir hükmü yok yani. Onun için en başında da söyledim. Mezarlık ziyaretlerini önemsiyorum. Her mezar ziyareti bana, kendime ölümü hatırlatıyor. Buraların eninde sonunda bir gün son olacağını, yaşamın biteceğini ve ebedi bir dünyanın başlayacağı habercisi olarak görüyorum. Yani ölüm kaçınılmaz bir son. İyi ki yani dünyada aslında en adaletli işleyen terazi ölüm. Düşünsene, malı olan ölmese, ömür satın alsa, fakir fukara olan ölse veya işte makamı başbakan, cumhurbaşkanı veya general, subay veya başka dünyada o kadar makam sahibi olanlar musalla taşına konduğunda er kişi niyetine gömülüyor. Yani bütün makam saltanatların burada kalıyor. Yani o buradaki makam ve saltanatlarını giderken beraber yanında götüremiyorsun. O nedenle mezarlıkları fırsat buldukça ziyaret edin. Sıla-i rahim yapın. Kimseyle kötü olmayın. İmkanınız ve fırsatınız varsa, Allah size bir maddi, manevi imkan vermişse herkese bir sıcak el uzatın, bir sıcak el olun. Dünyada başka gidecek, götürecek, paylaşamayacak hiçbir şey yok. O yüzden kendinizi bir çek edin, bir muhasebe yapın ve nerelerde hata yaptığını, nerelerde sevdiklerini, yakınlarını kırdığını kendi kendine bir muhasebe et. Ben de kendimi öyle yapmaya çalışıyorum. İşte mezarlık ziyareti ölümü hatırlattığı için seviyorum. Buranın boş olduğunu bir kez daha idrak ediyorum. Sözünüzü yatanların burada ailesinde kaybettikleri olanlara mekanları cennet olsun. Kendi ailem, efratlarımın, babamın, diğer aile efratlarımın, komşularımın, köylülerimin tüm mezarları başında dua ediyoruz.
Allah kabirlerin pir nur olsun, bir cennet bahçesi olsun. Allah tahsilatlarını affetsin. Bize de şu yalan 3 günlük dünyada hayatın da ölümün de şereflisini versin diyor. Büyükyapalak Aile Kabristanı'ndan bizi izleyen, dinleyen tüm takipçilerimizin de yakınları, kaybettikleri, arasından ayrılanlara da rahmet temennisiyle Elbistan Büyükyapalak Aile Kabristanı'ndan selam ve saygılar yolluyoruz. Allah'a emanet olun. Dua.